Ben
Başkanım fazla dinlendi. Bir bakalım başkanım neler yapmış. Öyle federasyon başkanı olmak kolay mı?
olmak kolay mı?
Kaç dernek başkanı? yetmiş mi? Kaçtı? Kaç dernekti? otuz.
otuz derneğimiz var.
otuz der, otuz dernek başkanı olmak kolay mı? Federasyon başkanı. Evet, biz başkanımızdan dinleyelim. Başkanımızı önce bir tanıyalım. Veya kaç yıldan beri federasyon başkanı?
Evet.
Bir başkanımızdan dinleyelim. Başkanım, buyurun başkanım.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, ben Halis Atar. sekiz yıl Bingöl İl Derneği var. Bingöl İl Dernek Başkanlığı'nı yaptım.
Evet.
Ee, sonra e, bir federasyon boşluğu olduğunu hissettik. Arkadaşlarımızla beraber federasyon kurmaya karar verdik.
Hoş geldiniz.
Ee, federasyon kurduk. Ee, şimdi öncelikle federasyonun görevi nedir? Federasyon ne iş görür? Ee, isterseniz biraz bahsedeyim.
Tabii ki buyurun başkanım.
Tabii tabii.
Şimdi federasyonun birinci amacı e, bir çatı olarak dernekleri bir araya getirmek ve e, derneklerin tanışmasını, e, kaynaşmasını sağlamak, hemşerilerinin de e, birlik ve beraberlik e, sağlamasını aslında e, şey yapmak, bir anlamda sağlamak. Derneklerin yapacağı faaliyetlerde yardımcı olmak.
Evet.
Yardımcı olmak. Ee, onun için federasyonun derneklerle birlikte e, sosyal ve kültürel etkinlikler de yapmak. E, biz bununla beraber bu tür faaliyetler yapan derneklerimize e, destek veriyoruz. Ama aynı zamanda yine derneklerimizle birlikte e, sosyal e, ve kültürel etkinlikler yapıyoruz. E, derneklerimizi bir araya getiriyoruz. E, tanışmalarını, kaynaşmalarını sağlıyoruz.
Ne güzel.
E, iş insanlarımızı bir araya getiriyoruz. Yine e, tanışmalarını sağlıyoruz. Çünkü iş, iş insanlarımız da e, birbirleriyle ticaret yapma ihtimalleri
Evet.
Ne güzel, ne güzel, güzel
e,
Çok önemli bir şey.
bir proje.
var.
Aynen öyle.
Evet.
Evet. Şimdi yeni bir e, şey daha yapıyoruz. O da çalışanlarla iş insanları buluşturmak. Yani e, bazı insanlarımız var, iş arıyor. Bazı iş insanlarımız da var, bulamıyor.
Bazıları iş, işçi bulamıyor.
Dolayısıyla bunları buluşturmak da önemli. E, hemşehrilerimizle bu şekilde de yardımcı oluyoruz.
Çok güzel bir proje. Çok güzel bir proje.
Evet, aynı zamanda e, tabii burada gençlerimize yönelik daha çok yardımcı oluyoruz. Biliyorsunuz e, gençlerimiz son zamanlarda e, biraz kendilerini yalnız his ediyorlar gibi E, onun için gençler bizim için çok önemlidir. Biz ayrıca akademisyenlerimiz var, profesörlerimiz var, doçentlerimiz var, doktorlarımız var İstanbul'da.
Hı hı. Maşallah, maşallah.
Hemşerilerimiz tabii biz hepsiyle e, irtibata geçiyoruz, hepsiyle görüşüyoruz, hepsiyle tanışıyoruz. E, zaman zaman bunları bir araya getiriyoruz.
Ne güzel.
Bundan sonra da getireceğiz. Daha sık sık getireceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bir de bürokratlarımız var.
Ne güzel, ne güzel.
E bir de hukukçularımız var.
Yok yok, hepsi var diyorsun.
Hepsi var. Hukukçularımız da var. Ee, e bir de eğitimcilerimiz var. Eğitimciler çok önemli biliyorsunuz. Bunlara yönelik de çalışmalarımız var. Ama en önemlisi bizim birlik beraberliğimiz var. En önemlisi birlik beraberliğimiz var. Bu birlik beraberlik çok önemli tabii. Ee, buradan e, tabii ki bizim yine başkan yardımcılarımızdan e, Ayetullah e, Çiftçi başkanımıza da e, hem selamlar gönderelim. E, hem de inşallah o da rahatsız, Rabbimden şifa diliyoruz ona da.
Sağ olun başkanım. Biz tabii ki saat on bire kadar buradayız başkanım. Daha seni çok terleteceğiz.